Üf, geceden beri buradayız. Bitsin artık şu iş ya.
Birazdan çıkacağız dedi. Kaç saat oldu?
Arkadaşlar, bir bizimle gelir misiniz?
Ne oldu? Yine biri mi bayıldı?
Siz gelin, işimiz var.
Oradan oraya sürüklüyorlar bizi.
Gelin arkadaşlar, gelin gelin.
Gel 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 gel.
Söyleyecek misin artık?
Arkadaşlar, soyunun.
Ne diyorsunuz siz?
Kıyafetler lazım bize. Hadi arkadaşlar.
Hadi lütfen.
Hadi.
Biz çıkalım.
Hadi.
Nasıl yani? Ne yapacağız?
Pardon.
Hayda.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Olman gereken yere.
Mesut ne diyor bu işe? Kızı aramaktan vaz mı geçtiniz?
Onun söz hakkı yok. Senin de yok. Pazarlık hiç yok. Yürü.
Efendim Kurtuluş.
Neredesin?
Emniyetteyim. Çıkacağım birazdan. Ne oldu?
Ekibini küçült. Dikkatli ol.
Ne? Ne diyorsun birader?
Beni dinle. Dediğimi yap. Yolda sorun çıkmasın.
Siz kimsiniz?
Nöbet değişimi. Diğer arkadaşlar gitti.
Bize haber vermediler.
Biz verdik işte.
Ee, ne zaman gidiyoruz?
Geçin siz. Birazdan çıkacağız.
Başımız belaya girmez değil mi?
Yok, bir şey olmaz, merak etme.
Şu iş bitse de gitsek ya.
Al benden de o kadar.
Birkaç saat daha sıkın dişiniz kardeşim. Heh. Ver hadi.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nasılsınız müdürüm?
E işte. Aynen.
Yardım edelim müdürüm.
İyiyim oğlum, yürüyoruz işte.
Çıkıyor muyuz?
Aynen.
Ambulansa başka ekip geldi. Nöbet değişmiş.
Ne yapacağız? Gelmediler.
Plana sadık kalacağız.
Diğer taraftan da haber gelmedi.
Sakin ol. Biz üstümüze düşeni yapalım. Gerisini hallederler.
Arkadan bir araç geliyor.
Emre dur.
Allah kahretsin.
İn aşağı, in aşağı.
İn aşağı, in.
İn aşağı.
İn aşağı hadi.
Tamam, tamam.
Çık, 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 çık.
Yaslan şuraya.
Tamam.
Gel şuraya.
Yavaş.
Yaslan şöyle.
Şş, yavaş, yavaş. Eline koluna sahip çık, yavaş.
Sus lan. MİT'in elinden adam mı kaçıracaksınız? Geri zekalı mısınız siz?
Var öyle huylarımız.
Kusura bakmayacaksınız artık.
Yürü, yürü hadi. Yürü.
Çok mu korkuyorsun?
Beni kendinle karıştırma öğretmen.
Anlaşmayı bozmasaydın herkes istediğini alacaktı. Şimdi Mesut peşimi bırakmaz.
Nerede olduğunu bilmediğine göre sorun yok. Siz ambulansa öncülük ediyorsunuz.
Tamam müdürüm.
Arkaya bindir.
Anlaşıldı.
Bizim mekanımızda bize oyun oynamaya kalkıyor.
Bozarız biz de oğlum. Siz aynen devam ediyorsunuz.
Tamam abi.
Plan işliyor.